Sabahtan beri endişeleniyordum. Geleceğinizden emin değildim. Sona, sen artık gurbettesin, değil mi? <laughs> Dubai nasıl peki?
Güzel. Ama insanın evi gibi olmuyor.
Ninem rahatsızdı. O yüzden onlar gelemediler. Onları temsilen biz geldik.
<laughs> Ziyaretine geleceğim. <laughs> Söylesene, Mohit nerede? Kanta ve Mohit'in üzüldüğünü biliyorum tabii. Neyse, geldiğinize sevindim. Çok sevindim hem de.
Bak sen. Birileri hazırlanmış.
Vay canına. Yine çok yakışıklısın Shaurya.
Ama sen yine de hala kilolusun.
Shaurya ne kadar ayıp.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Damat şöyle otursun lütfen. Siz de böyle buyurun.
Peder Bey, damat ben değil. Damat olan. Gel abi.
Pekala. Gelin hanım nerede?
O da şimdi gelir herhalde.
Çoktan geldi bile. İşte burada.
Niv, gel ilacını içmen lazım hadi. Niv? Baba, Niv nerede?
Şimdi gider bulurum.
Yok, yok, sen dur. Ben bakarım ona. Niv? Niv? Niv?
Tam zamanında geldiniz.
Vakit nakittir. Vakti de şans belirler. Gelininiz gerçekten çok şanslı.
Gelinimiz de geldi işte. Gel kızım.
Lütfen şalı getirin. Törene başlayalım.
Tamam.
Niv? Nereye gitti bu çocuk?
Burada ne kadar çok tatlı varmış. Babamın dükkanında bile bu kadar tatlı görmedim ben.
Nil? Ne?
Damat elini gelinin eline koysun.
Shaurya, aklın nerede? Ne oldu? İyi misin?
Shaurya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.